Dünyayı gezmek isteyen horoz. Güzel bir sabah horozun canı gezmek istedi. Bari dünyayı gezeyim diye yola koyuldu. Epeyce yürüdükten sonra yalnızlıktan sıkıldı. Neyse ki karşısına iki kedi çıktı. Horoz onlara "Haydi gelin birlikte dünyayı gezelim." Bu fikir kedilerin çok hoşuna gitmişti. "Olur" dediler ve mırlaya mırlaya horozun peşine takıldılar. Horoz ve iki kedi biraz gitmişlerdi ki karşılarına üç kurbağa çıktı. Horoz onlara da "Hey, bizimle dünyayı gezmeye var mısınız?" diye sordu. "Olabilir" dedi kurbağalar. "Pek işimiz yok şu sıralar." Böylece kurbağalar da hoplaya zıplaya horoz ve kedilere katıldılar. Bir süre sonra horoz, kediler ve kurbağalar yolda ağır ağır ilerlemekte olan dört kaplumbağa gördüler. "Selam" dedi horoz onlara. "Dünyayı gezmeye ne dersiniz?" "Çok hoş olur" dedi kaplumbağalardan biri. Sonra da ötekilerin peşine takıldılar. Çok geçmeden horoz, kediler, kurbağalar ve kaplumbağalar derede yüzen beş balıkla karşılaştılar. Balıklar onları görünce başlarını sudan çıkarıp "Nereye gidiyorsunuz?" diye sordular. "Dünyayı gezeceğiz" dedi horoz. "Biz de gelebilir miyiz?" dedi balıklar. Güneş batmak üzereydi. Hava kararmaya başlamıştı. Sonra ufukta bir ay göründü. Kediler "Ne yiyeceğiz?" diye miyavladılar. Kurbağalar "Uykumuz geldi" diye vırakladı. "Üşüdük" dedi kaplumbağalar. Tam o anda tepelerinden bir ateş böceği sürüsü uçtu. Balıklar "Korkuyoruz" diye çığlık attı. Horoz ne yapacağını bilmiyordu. Dünyayı gezme hevesinden ne yiyeceklerini ne de uyuyacaklarını düşünmek aklına gelmemişti. Birkaç dakika sonra balıklar evlerine dönmeye karar verdiler. Ötekilere iyi yolculuklar deyip dere boyunca geldikleri yoldan geri yüzdüler. Sonra kaplumbağalar sıcak yuvalarını özlediklerini söylediler. Hiç oyalanmak istemiyorlardı. Bu yüzden veda bile etmeden yola koyuldular. Kaplumbağaların da hevesi kaçmıştı. Önce biri, sonra ikincisi ve üçüncüsü hoplaya zıplaya uzaklaştı. En azından kurbağalar geride kalanlara iyi yolculuklar diyecek kadar nazikti.
Kediler de evlerinde yarım bıraktıkları mamaları hayal etmeye başlamışlardı. Horoza iyi yolculuklar diyerek geri döndüler. Horoz yapayalnız kalmıştı. Üstelik pek öyle dünyayı gezmiş de sayılmazdı. Başını kaldırıp aya baktı ve "Doğrusunu istersen ben de acıktım, üşüdüm. En önemlisi evimi çok özledim" dedi. Ay ona cevap vermedi ve biraz sonra o da gözden kayboldu. Horoz ne yapması gerektiğini bilmiyordu. Bir dahaki sefere yola çıkmadan önce iyice düşünüp taşınacaktı. Evine geri döndü. Güzelce yemeğini yedi ve tüneyine çıkıp yerleşti. Az sonra uykuya dalmış ve güzel bir rüya görüyordu. Rüyasında ise dünyayı geziyordu.